Öncelikle merhabalar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Grey Hammer Mine Dungeon'a döneceğiz. Dungeon içeriklerimiz oyuna yeni başlamak isteyenlere, zaman bulup oynayamayanlara ve ee, çok yavaş ilerleyenlere yönelik. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Önce Dungeon'a başlayalım. Hard modda döneceğiz. Gear level'i yüz on istiyor. yüz yirmi yedi gear level'in olduğu için sorunsuz bir şekilde Dungeon'ımızı döneceğiz. Lost Ark'ı çok uzun süredir bekliyordum. Normalde de çok konuşmaya alışkın değilim. Çok severek oynadığım bir oyun. Ee, eğer ki herhangi bir düşünceniz varsa, acaba başlamamız gerekiyor mu ya da başlasam mı, başlasam nasıl olur gibi düşünceleriniz varsa kesinlikle herhangi bir tereddütünüz olmasın. Çok eğlenceli, çok güzel bir oyun. Herhangi bir sıkıntı çekmeyeceğiniz, çok basic olan, daha çok, eee, oyuncularına yönelik, yani yardıma yönelik, daha doğrusu oyuncularına yönelikten ziyade yardıma yönelik, herhangi bir sıkıntı çekmeyeceğiniz, mapleri gayet kolay. Ee, eğer ki map'te bir şey anlamazsanız zaten kırmızı nokta ile buraya gitmen gerekiyor diye belirli bir süreden sonra oyun sizi yönlendirme sağlıyor zaten. Dungeon dönmek isterseniz her, e, M M O R P G'de olduğu gibi sizin de lure atmanız gerekiyor ki zamandan tasarruf edin. Her canavarı tek tek kesmektense lure atıp bu şekilde çok rahat dönebileceğiniz için lure atmayı kesinlikle unutmayın. O zaman şimdilik biraz salın. Bu skill'i değiştirmiş miyim? Bu arada bu daha demin kullandığım Ancient skill'im. Ancient Power'ın daha doğrusu. Skill attıkça dolan bir enerjimiz var. Bu enerji sayesinde özel skill'ler kullanabiliyoruz. Bunların arasında X'e geçiş sağlayabiliyoruz Summoner karakteri için. Her karakterin kendine özel farklı farklı şeyleri var. Ben bundan önce Lance Master oynadım. Lance Master'da iki tane silaha sahip. İki tane silahın da birçok skill'i mevcut. Sıkıştık. Skill'i değiştirmeyi unuttuk yine.
Skill'imizi değiştirelim. Gerçi bu değil. Skill'leri kaydettik. Ne istiyormuş? Ee, buraya takılmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi yedi olan burada e, işareti dursa bile oradaki canavarları kestiğiniz için ilerleyen map'in ilerleyen yerlerinde yedi, yani yedinci quest olan yerlere gitmeniz gerekiyor. Birçok oyuncunun takıldığı, acaba bir şey eksik mi yaptım diye baktığı bir şeydir. Öyle bir şey yok. İlerlemeniz gerekiyor. Bu arada çok büyük C C yedik ve maşallah varmış. Çok güzel vurdu. Az kalsın ölecektik. Bunu fark etmem lazım. Böyle bir mobla sanırım ilk defa denk geliyorum. Böyle bir C C daha önce hiçbir mob'dan yemedim çünkü. Belki de yedim de ben hatırlamıyorum. O da olabilir. Bir önceki videolarımı zaten izlediyseniz bu ilk defa mikrofonla aldığımız bir kayıt olacak. Abone olup bana destek olursanız sevinirim. Ben de oyunu yeni yeni öğreniyor sayılırım. Araştırmayı da seven biriyim. Ben ne kadar şey öğrenirsem bunu tabii ki sizlerle paylaşacağım. Bu arada orada bir tane Mokoko Fruit var, onu alacağım. Mokoko Fruit'ler ee, değerli diye biliyorum. Tam olarak bir şeyin exchange'inde kullanılıyor. Yani bir şey değiştirmek için kullanılıyor. Tam neyde kullanılıyor bilmiyorum ama hiçbir şey yapmasam bile Legacy puanı verdiği için altı yüz otuz Legacy puanı verdi. O bile değerli yani. Sadece Legacy puanı için bile toplanabilir.
Hmm, buraya patlatacağız. Ben sana teşekkür ediyorum. Başka bir şey unutmadım. Bunlar varmış. Merhaba. O yedi burada büyük ihtimalle. Aynen. Orası daha demin büyük ihtimalle patladı. Oyunun bu kısmını çok sevdim. Çok güzel efektlere sahip. Şimdi büyük ihtimalle vagonun içine bineceğiz. Ve çok eğlenceli görsellere sahip yani. Sadece bunun için bile oynanabilecek bir oyun aslında. Tabii bu kısmı E S C'ye basıp geçebiliyorsunuz ama dediğim gibi hani daha önceden görmeyenlere vesaire çektiğimiz için bu kısımları atlamıyorum. Birazcık oyunun lore ile alakalı spoiler verdiği yerler de oluyor. Haberiniz olsun. Bu serverındayız. E U'yu bekliyoruz. E U geldiğinde tabii ki daha birçok şeyi kaydedeceğiz. Level elli sonrası yapılabilecekler. Level elliye nasıl gelinebileceği. Life skill. Life skill'leri bu arada hiç bilmiyorum. Life skill'leri öğrenmek gerekiyor ama benim mantığıma göre kimsenin kasmadığı life skill'leri kasmak çok çok daha mantıklı. Çünkü illaki istiyordur. Yani diğer M M O R P G'ler gibi olduğunu çok düşünmüyorum. Yani çünkü diğerlerinde hani çok basic şeyler vardı. Onlar çok değerliydi. Ve, e, o çok değerli şeyleri yaptığında yetiyordu ama burada şu ana kadar anladığım kadarıyla illaki bir şeyler kullandırtıyor yani sana. Sağdan istiyor, soldan istiyor. Arkeoloji falan var. O çok tuhafıma gitti. Büyük ihtimalle arkeoloji ve hunter kasarım. Tam nerede ne deyince bilmiyorum ama tabii ki eğer değerliyse, yani değerli değilse çok da kendimize yormaya gerek yok. Çünkü sıkıntı olan bir şey çok çok da rahat enerjisi de dolmuyor. Tabii şeyler var. E, level elliden sonra girebildiğin şeyler var ama burada on bin life skill puanım var ve kolay kolay dolmuyor. Gün içerisinde çok uğraşıyorsun. O dodge attı ama skillimiz şeye girdi. Tabii ki. Aa, skill atmadı.
Bu arada ee, sizde oyun böyle gözükmeyebilir. iki K bir monitörden oyun oynadığım için birazcık daha uzaktan görüyorum. Yani çoğu oyuncuya baktığımda büyük ihtimalle iki K monitör kullanmadıkları ya da e, çözünürlüğünü iki K'ya almadıkları için çok yakından gözüküyor onların oyunu. Aklınızda bulunsun yani niye diye soracak olursanız. Çünkü arkadaş sormuştu bana. Sen de niye böyle de ben de öyle diye. Nedeni sadece o. Ne kadar mobil bir boss'muş. Diğerleri küt gibi duruyor. Hatta diğerlerinden ziyade oyunun ilerleyen levellerindeki bosslar da şey duruyor. Bu arada ben Dungeon'ları ilk oynadığımda çok dönmemiştim. Hani bir an önce elliye ulaşayım, bir şeyler yapayım mantığındaydım. Hani oyunun daha late'ini göreyim mantığında oynadığım için çok da bakmadım yani işin açıkçası. Ama aşırı mobilmiş. Normalde bu kadar mobil olmuyorlar. Gerçi anlaşılabilir şeyleri var ya. Hatta Summoner oynarsanız Ancient Skill build'i yapmanız gerekecek çok büyük ihtimalle. Çünkü hem bossların direncini kırmak olsun hem de yüksek D P S çıkartmak olsun bunların hepsini sağlıyor. Dungeon içerisinde moblardan düşürdüğünüz itemları kesinlikle giyin. Dungeon içerisinde hiç yoktan daha rahat edersiniz. Sanırım bu kadarmış. Çünkü burası kilitli, burası kilitli, burada da başka bir şey yok. Bu dungeon birazcık küçükmüş. Çok da mantıklı da gelmedi bana, daha fazla, yani daha uzun bir dungeon yapılabilirdi. Olsun. Bu videoda böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.